Alacağım Vardı, Ahirete Kaldı. Oğuzhan Uğur'dan Çarpıcı FETÖ Yorumu. Oğuzhan Uğur, 20 Ekim 2008, Ergenekon Davası ilk duruşması. İyi hatırlıyorum o günü. Ben de mahkemedeydim. Bir avuç insan vardı yanımızda. Gerçekten bir avuç, asla unutmam. Şimdi ‘ateşi bol olsun’ diyen gazeteciler evlerindeydi. Ergenekon kumpasını zafer olarak adlandırıyor, kutluyorlardı. Toplumun da pek azı umursuyordu bu durumu, birbirimizi kandırmayalım. Şimdi çığ gibi lanet yağıyor ölüsüne. O gün değil, şimdi. Sevineyim mi? Fayda eder mi? Arkadaşlarım telefonda konuşmaya bile korkuyordu benimle. Sosyal mecralarda hocaya laf etme Allahsız yazıyorlardı bana. Darbeci diyorlardı. Geberdi yazmış TRT. Oysa ben TRT'nin yasaklılar listesine ilk kez Fetullah'a FETÖ dediğim için girmiştim. Halen yasaklıyım. Ne yapayım şimdi? Ben de zamanında FETÖ'nün elini ayağını öpenlerle bir olup en sert beddua yarışına mı gireyim? Girmem hocam. Ben hiç sevinmedim. En fazla alacağım vardı bu heriften. Ahirete kaldı diyebilirim.